Meslektaşlarım merhaba. LinkedIn'de kırılmış yay fotoğrafını koyarak bir tartışma başlatmıştık. Bu tartışmanın konusu şu. Fotoğrafta verilen kırılmış silindirik helisel bası yayının yenisini en dayanıklı olacak şekilde yapmak için hangi çeliği kullanmamız ve hangi işlemlerden geçirmemiz gerekir? Tel çapı üç milimetre olabilir demişiz. Bu yay kırıldı ise zorlama gerilmesi dayanım değerinden daha fazla olmuştur. Zorlama e, gerilmesi statik veyahut da değişken olabilir. Yaylarda statik gerilme ve değişken gerilme ayrımı şu şekilde yapılıyor. Eğer yayın üzerine gelen değişken gerilme tekrar sayısı on binden daha az ise statik hesap yapılıyor. İkinci bir şartta eğer yayın üzerine gelen değişken gerilme değeri toplam zorlama gerilmesinin yüzde onundan daha az ise yine statik hesap yapılıyor. Yayların statik dayanım değerleri çekme dayanımına bağlı olarak veriliyor. Belirli katsayılarla çarpılıyor. Dersin devamında o katsayıları vereceğim. Eğer malzeme e, yoruluyor ise, yani değişken gerilme ile biraz önceki anlatmış olduğumuz sınırların e, dışında, yani on bin tekrardan daha fazla zorlanıyor ise veyahut da değişken gerilme e, değeri malzemenin üzerine gelen toplam gerilmenin yüzde onundan fazla ise yorulma dayanımını dikkate almamız gerekiyor. İlk önce yay çelikleri hakkında kısaca bilgi vereyim. Birincisi sıcak attelenmiş ve ıslah edilmiş yay çeliklerinin mekanik özellikleri E N on bin seksen dokuz standardı. Görüldüğü gibi alaşımlı çelikler. Burada akma sınırı ve çekme dayanımı değerleri var. Çekme dayanımı en yüksek olan çelik altmış silis krom vanadyum altı çeliği bin yedi yüz megapascal çekme dayanımı var. Yorum yazan meslektaşlarımızdan elli bir krom vanadyum dört çeliği kullanılabilir diye bilgi veren olmuştu. Tabii ki piyasada bulunabilen en yüksek dayanımlı çelik hangisi ise onu almak lazım. Yani altmış silis krom vanadyum altı çeliği en yüksek dayanımlı ama piyasada yok ise yapılacak bir şey yok. En standartlarında verilen yay üretiminde kullanılabilecek diğer yaylık teller patent tavlı soğuk çekilmiş yaylık malzemeler. Bunların S L, S M, D M, S H, D H kaliteleri var. S'ler statik, D'ler ise dinamik yük, yani yorulmaya göre hazırlanmış malzemeler. L'ler düşük, M'ler orta, H'ler de yüksek dayanım gösteriyor. üç milimetre çapındaki en yüksek dayanımlı malzeme görüldüğü gibi S H ve D H kalite olanlar.
Diğer bir yaylık tel grubu ıslah edilmiş soğuk işlemle sarılacak yaylık teller. Bunların da F D, T D ve V D kaliteleri var. F D kaliteleri statik zorlamalarda, T D ve V D kaliteleri ise yorulma zorlamalarında, yani değişken zorlamalarda kullanılacak kaliteler. F D'den sonra veyahut da T D, V D'den sonraki gelen harfler e, çeliğin alaşım grubunu veriyor. Karbonlu çelik ise C ile, kromlu vanadyumlu ise işte krom vanadyum sembolleri, silisyum krom, silisyum krom vanadyum. Ee, burada üç milimetre çaplı kalitelere baktığımızda statik zorlamalarda en yüksek dayanımlı F D, silisyum, krom, vanadyumlu olanlar var. iki bin yüz on, yorulma dayanımı en yüksek olanlarda iki bin altmış megapascal. Burada V D kalite hakkında kısaca antiparantez bir bilgi vereyim. V D kalite valf yayı kalitesi demektir. Yay telinin yüzeyinde üretim esnasında bozukluklar meydana gelebilir. Örneğin yüzeydeki karbonlar ortamdaki oksijenle karbon monoksit, karbondioksit oluşturarak karbonsuzlaşmış bir tabaka olabilir. Veyahut da yüzeyde çizikler olabilir, katmerler olabilir. İşte bu kalite yay teli e, en son işlemden sonra yüzeyde bir temizleme yapılıyor. Yani yüzeydeki o bozuk tabaka kaldırılarak kalitesi yükseltilmiş oluyor. Bir de paslanmaz e, çelikler var. E, korozyonlu ortamda kullanılabilecek e, paslanmaz çelikler. Bunlar ostenitik paslanmaz çelikler. Soğuk çekme ile dayanımları artırılıyor. üç milimetre çapındaki en yüksek dayanımlı malzemeye bakacak olursak bin yedi yüz megapascal, X bir nikel, krom, molibden, bakır yirmi beş yirmi beş çeliği. Bizim kırılan yay paslanmaz çelik olarak görülmüyor. Dolayısıyla bu bilgiyi kısaca vermiş olduk. Yay tellerinin statik dayanım değerleri sıcak sarılmış, soğuk sarılmış durumuna göre ve yay malzemelerine göre çekme dayanımına bağlı olarak veriliyor. Bası yayları soğuk sarılmış olanlar için ton müsaade edilen sıfır elli altı R M kadar, sıcak sarılmış olanlar E N on bin seksen dokuzdaki verilen çeliklerden sıcak sarılarak imal edilenlerin dayanım değerleri tel çapına bağlı olarak verilmiş. dokuz yüz yirmi ile yedi yüz megapascal arasında değişiyor. Bu değerleri yine standartta verilen şu diyagramdan aldım.
Yine çeki yaylarının soğuk sarılmış ve sıcak sarılmış dayanım değerleri. Müsaade edilen değer sıfır virgül kırk beş R M, otuz beş milimetre çapa kadar sıcak sarılmış olanlar altı yüz megapascal olarak veriliyor. Burma yayı sıfır virgül yedi R M bizim yay bası yayı. Müsaade edilen dayanım değerleri bu dayanım değerine kadar, yani buradaki verilen R M'ye bağlı olan değerler kadar zorlama yapın anlamında emniyetli dayanım değerini bulmak için müsaade edilen dayanım değerleri emniyet katsayısına bölünür. Silindirik helisel çeki bası yayları genellikle dalgalı değişken veyahut da genel değişken şeklinde zorlanır. Yani gerilme sıfır ile herhangi bir değer arasında değişir veyahut da ilk önce bir statik gerilme uygulanır. Bu statik gerilmenin üzerine değişken gerilme uygulanır. Örneğin bir motosiklet yayını dikkate aldığımızda ilk önce yolcu bindiğinde yay bir miktar çöker ve bundan dolayı statik bir gerilme oluşur. Yolda giderken salınımdan dolayı değişken gerilme oluşur ve bu değişken gerilme e, yorulmaya neden olur. Bu tip hesaplarda makine elemanları dersinin birinci bölümünde detaylı bir şekilde anlatmıştık. Smith diyagramları, Soderberg, Gerber, Guttman diyagramları kullanılabilir. E N on üç bin dokuz yüz altı tire bir iki bin on üç standardında yukarıda bahsettiğimiz e, yaylık tellerin kalitelerine göre düzeltilmiş Guttman diyagramları veriliyor. Burada en yüksek dayanımlı V D kalite yaylık tellerin iki tane diyagramını koydum. Şimdi bu diyagramları inceleyelim. kırk beş derecelik çizgi statik gerilme sınırıdır. Örneğin yayın üzerine iki yüz megapaskallık bir gerilme uygulandığında bunun üzerine ne kadar bir değişken gerilme uygulanabilir? kırk beş derecelik çizgiden yukarıya burada verilen üst sınıra kadar çıkacağız. Örneğin buradaki sınır altı yüz. Yani bu e, yay teli altı yüz mega, altı yüz eksi iki yüz dört yüz megapaskallık bir değişken gerilme taşıyabilir. Yani değişken zorlama gerilmesini bu dayanım değerine eşitleyeceğiz. Bu şekilde problemi çözeceğiz. Burada iki tane diyagram verilmiş. Birisi shot peening yapılmış, diğerisi yapılmamış. Shot peening şu demek, Tel üzerine küçük çaplı bilyeler ile dövme yapılıyor. Bu şekilde yüzeyde plastik deformasyon meydana getiriliyor. Yüzeydeki plastik deformasyon hem deformasyon sertleşmesinden dolayı dayanımı artırıyor hem de artık gerilme meydana getiriyor. Bu iki etki ile yorulma dayanımında iyileşme meydana geliyor. Sol taraftaki diyagram shot peening yapılmamış. Bizim e, tel çapı üç milimetre idi. Dalgalı değişken durumuna, yani sıfır ile herhangi bir değer arasındaki değişime göre, yani çekip bırakma veyahut da basıp bırakma şeklini dikkate aldığımızda buradaki dayanım değeri e, yukarıdan üçüncü çizginin kestiği noktaya bakacağım. Yaklaşık dört yüz elli megapascal. Burada shot peening yapılmışı e, dikkate aldığımızda yine üçüncü çizgiye baktığımda beş yüz altmış megapascal. İkisinin arasında yaklaşık yüzde yirmi beş bir dayanım farkı var. Özetleyecek olur isek, e, silindirik helisel çeki bası yaylarının dayanımının en yüksek olmasını istiyor isek, eğer e, çelik bulabiliyor isek V D kalite ve shot peening yapılmış bir tel kullanmamız gerekiyor. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Daha detaylı bilgileri Udemy'de açmış olduğum makine elemanları bir dersinin içinde bulabilirsiniz. Size iyi günler dilerim.